Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yeni gelecek kaptanlar üçüncü hafta oyuncularına bakacağız ve paket açılımı yapacağız.
Aynen öyle.
Birazdan hem vereceğimiz bilgiler hem açacağımız paketler için like'larınız çok ama çok değerli ve herkesin o like tuşunu bu videomuzu sizlerden bekliyoruz ki daha fazla like atmamızı sağlayan en önemli şeylerden birisi bu like'larınızın yüksek olduğunu görmek ve tabii ki yorumlarınızı ve hype'larınızı da bekliyoruz ki zaten bu hafta artık sona geldik. İkinci hafta en iyi kimi çıkardınız? yüz on bir görebildiniz mi? Yorumlara mutlaka şimdiden onu da like'ınızdan sonra yazmayı unutmayın ve bunlar yapıldıysa bu önemli bilgi içeren videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Evet, nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve başlıyoruz. Enes Aga.
Şimdi uzatmalar.
Hemen uzatmamıza geçelim.
<clears throat> Tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya.
Aynen öyle.
Başlayalım hocam. Ha bu arada bu F C Mobile T V'de üçüncü hafta özeti geldi.
Evet.
O bir dakika izleyip cevherinizi almayı unutmayın.
Buralar dolmuş değil mi ya?
Buraya geçen seneki maçlar. Bazı, bir de hepsini eklemişler bu arada.
Evet.
Geçen seneki maçlar vardı. Bu yeni maçları eklemişler.
Aynen öyle. Oradaki cevheri izleyin, hemen alın bedavadan. Şimdi geldik buraya. Evet, açalım hemen paketimizi. Bakalım neler çıkaracağız. yüz dört üstü görebilir miyiz? Derken.
yüz altı güzel.
Evet, harika bir başlangıç. yüz altı geldi.
Gayet iyi.
İkincisi geliyor. Bakalım var mı daha yükseği? yüz iki.
yüz iki gayet iyi.
İyi. Ve son olarak çıkan oyuncumuz yüz on bir. Mi? Yok, yüz bir. İyi, yine fena değil. Bu şekilde bunları alıyoruz.
David Aşveli.
Hemen gelen kutumuzdan da topla dedik ve bu şekilde tabii gider. yüz altı sonuçta.
Evet.
Bunları bu şekilde aldık. Şimdi mağazamıza geldik.
Bu paketlerin hepsi yarım bitiyor gözüküyor ama zaten bu en, en soldaki bin iki yüz elli cevherlik paket her gün yenileniyor zaten.
Evet, yani mantıken biterdi. Aynen.
Bakalım yarın ne olacak, ne paketler gelecek. üç binlik en üstte.
Şu an bir şey yok bu arada yeni zaten. Biz buradan üç bine geçelim.
Yok, üç, üç binlik burada. Artık bu haftanın kaptanlar ikinci haftanın son üç bini.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Geliyor bakalım kapanışı nasıl yapacağız? Kale. Yok be. Olmadı. Kale gelmedi.
Hübers.
Ve bu hesaba yüz altı geni finish olarak.
Şimdi geldik Emre Aga hesabına. Hemen uzatmalara gelelim buradan da paketlerimizi açalım.
Evet.
Bakalım neler çıkaracağız. Geldik etkinliklere, oradan günlük seçimler, oradan da paketin adı ne? Ha, bu da günlük seçim.
Bu da günlük seçim aynen.
Allah Allah, ne kadar tesadüf.
Geliyor. Bakalım.
Evet, ilk, ilk paket yüz üç.
yüz altı üstü görecek mi bu hesap? İlk olarak yüz üç.
İkinci paket
İkincisinden de geliyormuş.
ne geliyor?
Hadi. Ve
yüz iki.
evet. Son olarak hangi oyuncu geliyor?
Basıyoruz.
Ve yüz bir. Aha doğru çıktı. yüz bir gen çıkıyor.
Yani geri gittik değil mi? yüz üç, yüz iki, yüz bir.
Evet. Harbiden öyle. Şimdi sıralamayı görürüz. Buradan gelen kutusu. Hemen tümünü topla.
Alalım oradan elimizde.
Evet. Geliyor. Ve
Gördüğünüz gibi iki yüz cevher o şeyden. Ee, La Liga maç özeti reklamından.
ay, az önceki hesapta da vardı. Şimdi bu hesabın üç bini geliyor. Artık ikinci haftanın son. Tabii ki yine üç bini. Ve burada kapanış nasıl olacak? Az önceki gibi olmasın. En iyisi çıksın. Hadi. Gelsin.
Geliyor. üç iki bir.
Geldi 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 geldi. Geldi. Yok, gelmemiş. Maalesef gelmemiş.
Friedel.
Olmadı. Evet, buradan da yüz altı. Yine en düşükünden çıkmış oldu. Şimdi nereye geldik?
Pogba hesabı.
Pogba hesabındayız. Hemen buradan da geçiyoruz. Yine hızlı bir şekilde paketlerimizi açalım.
Evet.
Ve bakalım burada şansımız nasılmış. Hazırız. Ve ilk olarak buradan geldik buraya. Ve ilk paket bu hesaba yüz iki.
yüz iki. Cilavacı.
Aldık.
Öyle yazıyor değil mi?
İkincisi geldi galiba.
Oydu galiba, öyle yazıyordu.
Ve ikincisinden ne çıkıyor? yüz bir.
yüz bir.
Ve son olarak son paket geldi.
Evet.
Ve buradan ne çıkarıyoruz? Oo, çok kötü. doksan dokuz.
Yapacak bir şey yok.
Evet, yüzü bile görmedi orada.
Sonuçta paket doksan beş arttı.
Yani öyle bir şey var tabii ki.
Hadi artık bu hesaba bir tane Oliver Kahn.
Hadi bak, güzel kapanış istiyoruz.
Bak Bale'la değil Oliver Kahn. Çünkü zaten Oliver Kahn'ı büyük ihtimal parçayla alacağız. Bize çıkar şimdi, parça vermeyelim.
Şaşırt bizi be.
Sonra bin iki yüz elli cevheri başka oyuncu alırız.
Almanya kale. Almanya kale. Almanya kale.
Daha baştan kaybettik ki.
Baştan gidiyor.
Hey!
İnanılmaz. Evet, buradan da gördüğünüz gibi yine Friedel'ı çıkarmış oluyoruz.
Hocam bu üç hesaptan yüz on bir çıkaramadık ama gelelim mi?
Evet, tabii şimdi burada biliyorsunuz bu hafta birkaç tane Oliver Kahn gördük. Mutlu olduk ama aç durdur.
Açıyorum.
Hemen durdur, gel oradan. Ve yani hep Oliver Kahn, Oliver Kahn. Çünkü yine iki adam var. Oliver Kahn biraz daha diğer adama göre galiba paketlerde daha fazla ki bunu anladık. Ama bu sefer beklediğimiz, istediğimiz ama bir türlü olmayan şey gerçekleşti ve hazırsanız başlayalım.
Veriyorum kaydı. Gel verdim.
Evet. İlk paketimiz geliyor.
Yine yeni hesaplar.
Tabii ki her zaman olduğu gibi.
Stoper.
Kim bu?
Minnesota mıydı bu takım?
Galiba. Ve ilk olarak ha, Boksal geldi.
Boksal.
Boksal bir paket ilk olarak. Sıradaki geliyor.
Ne geliyor?
Kim geldi?
İç ses.
Stoper. Evet. İkinci pakette yüz yedi miydi?
Bu, bu evet. Bu oyun şeyde de var. Hmm, bu yıl dönümü etkinliği oylaması da var. Yani oraya kartı gelebilir.
Aa bak.
Evet. Geçen gün orada görmüştüm, aklıma kalmış. İskoçya, Meo, Fulham, Fulham,
Evet. yüz yedi değil mi?
yüz sekiz.
Evet. yüz sekizmiş hatta bak. Gayet iyi.
Kearney.
Şimdi gel nereye?
Nereye?
Nereye geldik?
İngiltere, Santrafor, West Ham,
İngiltere. West Ham. Bu kim?
Bo, Bowen,
Oo. Gayet iyi, gayet iyi. Ve hazırsak galiba o paket. Galiba o paket. Ve işte bu, işte bu.
Galler, sağ kanat, ikon.
İlk kez gördük. Gerçekten inanılmaz ya. Baksana. Gareth Bale'ı çıkardık.
Yine yan hesaplar, yine yan hesaplar. Bari ana hesaplara üçüne birine ver. Tabi bunu, bu, bun, bunlara da çıkması güzel hocam tabii ki de.
Keşke Oliver Kahn'ı verseydi ya.
Ama
Bakalım hangi hesap? Ve hesabımız dördüncü hesapmış.
dördüncü hesap.
Ama şöyle bir olay var. Bak yani buraya bile çıktı. Böyle şöyle bir olay var. Evet, kadroya geldik.
<laughs> Bu hesapta Bale zaten var.
İnanılmaz.
Bale olduğu için ikinci Bale'ı koyamıyorsun.
Evet, ne yapacağız? Burada yorumlara yazın. Bak oyuncuları gördünüz. Kadroyu ne yapalım burada? Bale'ı elveda edeceğiz gibi duruyor ama yorumlara yazın. Diziş ne olsun?
Şöyle olabilir. dört üçe geçip Bale'ın santraforunu çıkarıp sağ kanadı koyup Raul santrafor olup öyle yapılabilir.
Yani öyle yapacağız büyük ihtimal.
Artık dört üç olur. Başka bir şey olur.
Yorumlara yazın ama. Olay bu. Gayet güzeldi. Fena bir şeydi. Darısı inşallah hepimize, herkesin hesabına olur.
Evet.
Yeni hafta da aynı şekilde. Ve şimdi gelelim diğer olaylara. İlk olarak E A'in tweet ile başlıyoruz. Normal E A'in. Çünkü ilginç bir olay yaşandı. Diyor ki yani seçim senin bu, bu seninki klasik lafları var ya işte. O onun konuşuyor. Diyor ki F C Bayern'in yeni hero'sunu E A Sports F C için seç diyor burada. Çok ilginç bir olay. Çünkü daha önce böyle bir şey görmedik. üç tane adam var. Buraya eklemişler. Ve diyor ki birini seçin diyor. Ama bize saçma geldi.
Evet.
üç tane adamı koyuyorsun. O diğer ikisi yani ileride hero olmayacak mı?
Evet.
Biraz saçma geldi. Anlatamıyorum. Şu an atıyorum beş yüz tane adam koy. Hani yani demek istedim anladınız siz. Yani biraz saçma gibi. Hepsi gelecektir ileride ama şöyle geldik Staylink'e tıkladığımızda bakın görüyorsunuz.
Evet.
Üçü de burada. Effenberg var. Pizarro var ve Elber var. Bizim burada yani daha önceden de ikon olan adamı bence seç, yani aslında efsane.
İkon, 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 ikon değil. Legend.
Legend.
Ta Xbox'ta Legend'ken FIFA on yedi zamanı falan o zaman kartı vardı Legend olarak.
Aynen. Hatta bir şey diyeyim mi? Burada kesin Effenberg yeri. Zaten Çin'de falan Effenberg kartı yok muydu?
Var.
Yani o yüzden kesin bu gelir bu arada.
Var.
O yüzden bunu seçelim. Ne oluyor bilmiyoruz ama. Evet, seçtik dedik. Oo, bu kadar basit. Burada gördüğünüz gibi. İstiyorsanız gelin seçin ama size kalmış tabii ki. Çok önemli mi bilmiyoruz.
Ya zaten iyi kimi getirmek istiyor önce onu getir, sonra diğer, diğer bu adamlar diğer hatta bunların üçüyle anlaşmış ki buraya koyuyor.
Tabii ki. Yani.
Bu biri önce gelir, diğerleri sene içinde gelir.
Yoksa anlaşamadan buraya koymak biraz saçma.
Yok.
O biraz ilginç yani. Evet, geldik şimdi üçüncü hafta kaptanlarımızın üç tane kaptanına ve gördüğünüz gibi oyuncularımız burada. Şimdi bu adama kim, bunlara bakacağız.
Şimdi ilk olarak en altta yüz on gen bir Meyo'muz var. Kendisi bir hero ve Güney Koreli. Tek seçenek, tek ihtimal var. O da kim? Park Ji-sung.
Aynen öyle.
En son gördüğünüz gibi Pitch Bits, yani sağ vuruşlar etkinliğinde kartı vardı. Ondan sonra şimdi yeni bir yüz on bir gen, yüz on gen Meo kartı gelmiş olacak kendisinin. Şimdi ikincisi, ikinci oyuncumuz yüz on bir gen bir stoper.
Evet.
Kendisi bir, o da hero ve Meksikalı.
Aynen öyle.
Bu da tek seçenek. O da kim dersiniz? Rafa Marquez.
Evet.
On, en son Tosta kartı gelmiş yüz altı gen. Şimdi hatta o kartı M D olarak gelmiş ve şimdi de baktığımız zaman yüz on bir gen stoper olarak geliyor.
Aynen.
Biliyorsunuz kendi ba-, oynarken hem M D oynamıştı hem stoper oynamıştı. Bazen görüyorsunuz M D olarak geliyor. Bazen stoper olarak geliyor. Yani kafalarına göre getiriyorlar. Bu oyuncumuz Marquez. Şimdi üçüncü oyuncumuz kim dersiniz? O da bir yüz on bir gen M D O ve Brezilya bir ikon. Tek seçenek bu da. O da Dunga. Gilberto Silva da olabilir ama Gilberto Silva hero olduğu için olamaz.
Evet.
Baktığımız zaman tek bir ilk seçeneğimiz var. O da Dunga. Hatta alacağım bir şey değil mi? Dunga zaten kaptan olarak var. Bir, bunlar bir daha niye Dunga getiriyor?
Doğru.
O zaman şeyin de kartı gelsin yüz on bir gen.
Diğerlerinin geldi mi düşününce?
Iniesta, Iniesta tot, onların da yok.
Hayır.
Düşün.
Onların etkinlik içinde var. Ama bak Dunga'nın var mı etkinlik kartı?
On, o zaman Dunga'nın kartı yok.
O zaman sebebi bak düşününce.
Sebep o.
Aynen.
Du-, diğerleri yükseltme alabiliyor ya.
Diğer hem yükseltme canlı kartı var.
Totti, Chiellini, Iniesta.
Dunga'nın öyle bir olay olmadığı için Dunga'nın bu şekilde etkinliğe gelmesi hadi yine mantıklı diyebiliriz.
Evet. Yani bu oyuncularımız bunlar. Park Ji-sung, Marquez, Dunga.
Aynen öyle.
Şimdi E A normalde geçen hafta pazartesi günü bu videoda tweet atmıştı.
Şimdi yeni bir tweet'e geçiyoruz. Evet.
Salı akşamı o tweet atmıştı. Ama bu gece bu sefer bir farklılık yaptılar.
Aynen.
Gece saat onda mı ne attılar bu tweet'i? İlk gördüğümüz tam onda attılar bu tweet'i ve sabah dörtte de gördüğünüz bu tweet'i attılar.
Evet, onu da attılar.
Zaten direkt oyuncuların kendini paylaştılar.
Harbiden öyle.
Şimdi burada gördüğünüz gibi zaten Dunga tek seçenek. Onu zaten söylemiştik. Marquez geliyor. yüz on gen bir sol kanat Barnes'ımız var. Onun yanında yüz on gen Park Ji-sung, Park Ji-sung var. O da zaten, e, videoda paylaşılan oyuncu ve yüz sekiz gen bir Carragher var. Baktığınız zaman bu hafta sadece şeyleri koymuşlar. Hero'ları ve ikonları koymuşlar. Yani yarın Perşembe günü oyunumuza gelecek yüz on bir gen yeni galeri hafta kaptanlar hafta üç oyuncularımız Bunlar. Baktığımız zaman Dunga güzel bir seçenek olabilir. M D O ihtiyacınız varsa alınabilir.
Evet.
Marquez de güzel bir seçenek olabilir. Çünkü biliyorsunuz yüz on bir gen stoper eğer almadıysanız Ragnarok'ta falan çok yok. Ve oradaki stoperler de hep pahalıydı baktığınız zaman. Ucuz, ucuz yoktu.
Bu ucuz da olabilir bak.
Hani parça olarak ne olabilir derseniz şimdi Forlan'ı düşünün. Forlan sekiz yüz parçaydı değil mi?
Yine bir sekiz yüz dalgası gelebilir bak.
Yine bence bunların ikisi de bin, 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 ay konuş.
İkisi sekiz yüz hak ediyor bu arada.
İkisi de ben sana söyleyeyim bin beş yüz olmaz.
Yani.
En fazla bin olurlar, bin iki yüz olurlar.
sekiz yüze bin mesela çok zor.
Bence. Çünkü M D O çok geldi. Bak M D O çok geldi.
Abartmayın yani artık.
Stoper de geldi ama pahalıydı. Bence bunlardan Marquez daha pahalı olur. Benim tahminim şahsen bin, Marquez ya bin iki yüz elli olur ya bin olur. Dunga'da en fazla sekiz yüz ya da bin olur. Ben şahsen öyle düşünüyorum.
Bakalım.
Çünkü M D O çok geldi ya.
Evet.
Düşündüğün zaman bir dünya geldi yüz on bir gen M D O. Ondan dolayı böyle olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani umarız abartmazlar. Dediğimiz gibi. Şimdi birinci hafta bak sekiz yüzü koydun, güzel bir şey yaptın. İkinci hafta gördük mü? Görmedik.
bin iki yüz elli bin beş yüz.
Üçüncü haftaya bak şimdi böyle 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 geliyorsun. bire koydun. üçe yine koyman lazım bak. üçte bir sekiz yüz görmemiz lazım. O da Marquez yakışır. Dunga yeni ikon diye sekiz yüz olmaz. Ayıp olur. Ama bin veya bin iki yüz elli olursa o da güzel olur yani.
Mantıklı diyorum bu arada.
Bu kadar.
Bu söylediğim mantıklı.
Aynen bu kadar basit. Zaten baktığımızda başka bir şey görmeyeceğiz yüz on bir <laughs> düşününce. Kartlar da düzgün bu sefer. Şaşır, şaşırttı.
Evet, stoper herkesin ihtiyacı var.
Mor mor falan böyle değil. Değişik yani, düzeltmişler.
Evet.
Geri kalan oyuncuya baktığımızda yüz on yüz sekiz zaten. Onlar hani en iyileri değil. Onları da göreceğiz ama bu şekilde bunlar böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Kadronuza lazım mı bu iki oyuncu?
Vallahi bize düş-, düşündüğümüz zaman Pogba hesabına yüz on bir gen Marquez lazım.
Yorumlara yazın. Evet.
Çünkü biliyorsun şu an stoperlerimiz iki tane yüz on genimiz var.
Güzel olur.
Marquez alırız büyük ihtimalle ve inşallah paketten çıkar hocam yani.
İnşallah düşük de olur. Tabii o da önemli.
O da önemli paket.
Umarız bunları yaşarız.
Evet.
Olaylar bu şekilde.
Yani gelecek oyuncumuz bunlar yarın için.
Aynen öyle.
Bakalım ne olacak, neler olacak göreceğiz.
Resmi, direkt resmi. Bakalım, heyecanla bekliyoruz ve artık videomuzun da sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.